Merhabalar dostlar. Bugün karşınızda kim var? Değerli ortağım Emre Doğaner. Bugün bizlerle. Alkış yapalım. Şimdi Emre abi uzun zamandır kanala konuk olmadı. Ne zaman olmuştu? Ya böyle canlı kanlı yaptığımız şey bir podcast bölümüydü değil mi Emre abi? O da böyle güzel deniz manzaralı bir yerdeydi. Şimdi de ofisimizde böyle bir video çekeceğiz. Bugün ne anlatacağız Emre abi? Madem sen buradasın. İki kişi var burada. Funnel Kafası'nın iki üyesi. Daha değerli bir şey anlatmamız lazım.
Evet.
Ne anlatacağız?
Evet, şimdi uzun süredir işte funnel anlatıyoruz. Podcastlerde bahsediyoruz. Her yerde funnel konuşmaya çalışıyoruz. Twitter'da, LinkedIn'de. Şu zamana kadar anlattıklarımızdan yola çıkarak bir kısaca funnel nedir'i tekrardan hatırlatalım. Çünkü niye bizim için de zaman geçtikçe bu kavram değişiyor, gelişiyor. İkincisi de biz bu funnel konseptini anlatıyoruz ama insanlar bu funnel konseptini işlerinde nasıl uygulayabilirler? Herkes için ortak bir yapı sonuçta bu funnel.
Evet.
Hem güzel örnekler vererek hem de aşamalarını bir daha gözden geçirerek funnel'ı anlatalım.
Şeyi de söyleyebiliriz bu arada dostlar. Funnel'la alakalı malumunuz biliyorsunuzdur. 40'ın üzerinde canlı yayın yaptık. Bu canlı yayınlarda sucuk funnel'ı kurduk. Saksafon funnel'ı kurduk. Sürücü kursu funnel'ı kurduk. Event'larla, masterclass'larla alakalı funnel'lar kurduk. Ve hatta en son o Bursa'daki bir sunumumuzda dövme sanatçısının nasıl bir funnel olması gerektiğini bile anlattık. O yüzden hani benim işime funnel olur mu diye herhangi bir düşünceye kapılmayın. Burada anlatacağımız bu funnel'ın temel taşlarıyla siz de kendi işinize funnel'ı uygulayabilirsiniz. Evet, o zaman Emre abi bu funnel ne? Bize öncelikle bir onu anlatır mısın?
Evet. Funnel aslında bir ziyaretçiyi müşteriye dönüştürebilmek için, hatta sadık bir müşteriye dönüştürebilmek için yapılan, kat edilen aşamaların, akışların tamamı. Ne demek bu? Bir müşterinin gördüğü reklam da funnel'ın bir parçası. Siteye gittiğinde okudukları da funnel'ın bir parçası. Ya da işte ödeme adımında yaptığı bir hamle de funnel'ın bir parçası. Hatta ödemeden sonraki süreçte onunla kurduğumuz temaslar da bir funnel'ın bir parçası. Yani bir ziyaretçiyi sadık bir müşteriye dönüştürmek için kat edilen aşamaların, akışların tamamına biz funnel diyoruz.
O zaman daha böyle derli toplu söylersek potansiyel müşteri <laughs> söyledi.
Ben değerli toplu söylemedim mi? <laughs>
Söyledin abi ama daha böyle terimsel mi diyelim, şey diyelim, hani o potansiyel müşteriyle ilk temas kurduğumuz andan satış sonrası sürecin tamamını kapsıyor ama kendi içinde de hani o ilk temas kurduğumuz anda da funnel var. En son kısımda yani satış sonrası sürecin sonunda da bir funnel var. Ana bir funnel'ımız olacak. Sonra da bu yaptıklarımızı ara funnel'lara yerleştireceğiz.
Şimdi burada şunu da söylemek lazım. Funnel bizim için aslında şu değil. Bilinenin aksine ya da işte yurt dışına görünenin aksine müşteriyi zorla satışa götürme aşamaları da değil. Sadece illa bir sayfada müşteriyi bir yere yönlendirmek de değil. Funnel esasında müşteriyle bağ kurabilmek için kullanılan o modellenen akışın kendisi. O yüzden biz bu süreçte dışarıda işte globalde anlatılanın aksine zorla müşteriyi satışa götürme gibi bakmıyoruz buna. Daha çok müşteriyle bir empati kurma, onu bir akışın içerisine sokma ve ona değer verdikten sonra ondan bir şey talep etme olarak bak.
Tamam Emre abi, süslü cümleler Kuruyorsun, güzel, iyi, hoş da ne yapacağız yani? Nasıl yapacağız bunu?
Esasında şöyle, herkes iş işi için funnel'ı uygulayabilir. Uygularken de bilmesi gereken en temelde 3 tane funnel'ın aşaması var. Ne bunlar? Farkındalık, etkileşim ve dönüşüm aşaması. Farkındalık aşaması ne? Müşterinin bizi bilmediği, bizden haberdar olmadığı, bizim onunla iletişime geçmemiz gereken aşama. Funnel aslında farkındalık safhasında seni bilmeyen, hiç bilmeyen bir müşteriyle karşılaşıyorsun. Ona kendini ilk kez tanıtacak. Farkındalık safhası bu. Yani seni bilmeyen bir müşteriye kendini tanıtma, ona kendini ifade etme aşaması.
Şimdi bizim bu konularla alakalı aslında en sık karşılaştığımız hata, bir ürün ya da hizmet çıkarıldığı zaman, reklama çıkacakları zaman bu insanlar farkındalık aşamasını bilmedikleri için doğrudan satış reklamları yapmaya çalışıyorlar. Doğrudan ürünü satmaya çalışıyorlar. Ha bu ne olabilir? Maddi kaygılardan olabilir. İşte ürünü çıkardık, hemen satışa dönmemiz lazım. Dönelim ki yeni ürünler üretelim olabilir gibi gibi. Kendinize göre haklı sebepler benimsiyor olsanız da karşınızda yeni, soğuk bir kitle var ve siz satış reklamı yaptığınız zaman sizin arzuladığınız gibi geri dönüşlere sahip olmayacak. Belki de karşı tarafı soğutacaksınız. Bununla ilgili hani her zaman verdiğimiz örnek, bir kişiye sokakta veya işte bir kafede tanıdığın yeni bir insan, hatta Emre abiyle canlandıralım. Emre abi güzel bir kadın olsun mesela. Ben de onu <laughs> beğenmiş birisi olayım ve yanına gideyim. Hiç beni tanımıyor. Direkt şey diyeyim. Benimle evlenir misin? Ha. <laughs> Hayır der, hatta dövedebilir. Satış reklamı da böyledir. Sizi hiç tanımayan bir insana siz satış reklamı çıkarsanız, benim ürünüm bu, fiyatı bu derseniz ya da işte şu kadar indirim var gel benden bu ürünü al derseniz, o kişi çok büyük ihtimalle almayacaktır ve biz sonsuz oyun içerisinde de yer aldığımızı varsayarsak o müşteri, o potansiyel müşteriyi kaybedeceğiz. Peki ne yapmamız lazım burada?
Peki burada, hayır, ben burada bir soru sormak istiyorum.
Sorma bana. <laughs> Sor sor.
O zaman niye bir sürü e-ticaret firması doğrudan indirim reklamı çıkıyor ve satıyor ve satmaya devam ediyor? Bu funnel'ın mantığına ters değil mi?
Şimdi burada indirimin konumlandırılması var dostlar. Burada zaten daha önceki podcastlerde ya da videolarda söylüyoruz. Hiçbir şey Allah'ın emri değil. Burada söylediğimiz hani indirim yaparsan batarsın. Hiçbir şekilde indirim yapmayacaksın gibi şeyler değil.
Ya da müşterinin karşısına indirimle çıkma.
Çıkmayacaksın gibi değil. Yeni müşterinin karşısına. Şimdi BİM artık kültleşmiş, her yerde olan bir firma.
Ama BİM'i geç. BİM'i geç yani. BİM'i geç.
Hı.
Normal e-ticaret firmalarından da karşısına çıkan var. Ama
Tamam, mesela Trendyol da sürekli indirimle karşısına çıkıyor.
evet.
Mesela Trendyol'da indirimsiz herhangi bir ürün yok. Hangi ürüne girersen gir indirimde ya da mevcut fiyatının çok daha altında diye gösteriliyor.
Yani olmayanlar da var. Ama yani meselenin özü şu aslında. Bizim bu söylediğimiz yapmak istediğin ve kurmak istediğin markanın amacına göre değişir. Yani sen indirimle hatırlanmak, bilinmek istiyorsan zaten indirimle müşterinin karşısına çıkman makuldür. Burada olaya tabii bambaşka boyutlar giriyor. Nasıl? Sen
Ya tekil bazda diyoruz biraz aslında. Mesela ben indirimle var olacağım demek başka bir şey.
başka bir şey.
Ben kendimi şu şekilde konumlandırdım ve işte atıyorum BİM örneği gibi. Haftanın belli günlerinde A101'de de aktüeller var. Haftanın belli günlerinde indirim yaparak Trafiğimi arttıracağım demek var.
Ya da mesela atıyorum Black Friday gibi durumlarda hiç tanımadığın markadan indirimli bir şey satın alabiliyorsun.
Gibi.
Yani burada esas amaç ne? Amacına ve konumlandırmana göre farkındalık safhasını belirleyecek. Müşterinin beni nasıl tanımasını istiyor.
Aslında biz burada biraz yeni piyasaya açılan bir firma bakış açısıyla yaklaşıyoruz yani. Hani ürün benzer değilse, ürünün diğer firmalarda olmayan bir ürünse istediğin indirimi yap.
Ya indirim bağımsız konuşalım.
Hani
Esas şey ne aslında? Farkındalık safhasında sen kendini bir insana nasıl tanıtmak istiyorsan, nasıl tanınmak istiyorsan, zihinde nasıl yer etmek istiyorsan öyle karşısına çıkman. Çünkü niye? İlk görüş, ilk intiba orası. Seni görecek.
Yani kendini tanıtman lazım. Kimsin sen?
Evet ki nasıl tanıtmak istiyorsan da öyle karşısına çık.
Vizyonun ne? Evet, ne yapıyorsun? Tabi bu arada vizyon ne derken şey gibi de algılanmasın.
Farkındalık bu aslında.
İşte biz şu firmayız, kurulduk, vizyonumuz da şu gibi değil yani.
Müşterinin hangi işini göreceksin?
Nasıl anılmak istiyorsunuz?
Ya da müşterinin hangi işini göreceksin?
Hangi işini göreceksin? Hangi acısını tatmin edeceksin? O acıyı sonlandıracaksın gibi.
Sonra ikinci safha ne? Etkileşim safhası. Bizi tanıyan, bilen, bir şekilde bizim farkımızda olan, bizi daha önce bir kez görmüş insanla etkileşime geçtiğimiz safha.
Hı.
Bu ne olabilir? Belki bize bir yorum yapması olabilir. Bir videomuzu
Aslında bu burada da devreye girebiliyor indirim olayı. Şimdi farkındalık safhasında bir farkındalık oluşturduk. Kendimizi tanıttık karşı tarafa. Etkileşim safhasında da etkileşim yaratmak adına ne vardır işte daha önce de konuştuğumuz gibi herhangi bir ürün ya da hizmet satıyorsan işte bültene kayıt olursa ona bir %10 indirim vermek, %20 indirim vermek.
siteye girip içeriklere bakmak olabilir.
İçeriklere bakmak olabilir ama böyle indirim kısmı sanki etkileşimde daha bir kabul edilebilir gibi.
Evet. Yani yine dediğim gibi amaca göre değişir. Etkileşim safhasında şu da olabilir. Müşteri seni ilk kez görmüş, tanımış, bilmiş. Sen etkileşimde ona fayda da sunabilirsin. Yani ne yaparsın? Ürünü farklı yönlerinden anlatırsın mesela. Hizmetini farklı yönlerinden anlatırsın.
Ya burada hani indirim de yapabilirsin. Ek bir ürün de yanında hediye edebilirsin. Ya da o satın alacağı şeyi çok daha ilgili bir şekilde karşı tarafa sunabilirsin. Hani ben restoran örneğini vermiştim bu konuyla alakalı. Şimdi farkındalıkta restoranımızda hangi ürünler var? Ne şekilde bir hizmet sunuyoruz? Bunu anlatıp etkileşim aşamasında da o insanlar atıyorum restorana geldi. Geldiği zaman öyle bir şekilde hizmet sunuyoruz ki etkileşim aşamasında diyor ki tamam bu artık bende. Dönüşüm restoranda ilk defa gelmesi değil zaten. Dönüşüm 4 ve üzeri gelmesi artık senin müşterin olduğu anlamına geliyor. O yüzden etkileşimde de maksimum şekilde bu potansiyel müşteriye hangi değeri sunabilirim? Bunu düşünmemiz lazım aslında genel çatıda. Kitlen, evet, faydayı göstereceksin.
Faydayı göstermek.
Bunu yine hani indirimde de yapabilirsin. Ondan sonra ek bir ürün hizmette de yapabilirsin ya da ürününü çok daha güçlü bir şekilde karşı tarafa sunabilirsin.
Burada da yine hep genel söylediğimiz prensipteki gibi farkındalık safhası, etkileşim safhası, Allah'ın emri böyle aşağı doğru gidecek gibi diye bir şey yok. Yani mesela bir kişi seni ilk kez görür. Sonra gider işte seninle etkileşime geçer. Videolarına bakar, belki profiline bakar. Sonra gider unutur seni. 6 ay sonra tekrar farkındalık safhasından başlayabilir. Yani daha önce böyle bir marka gördüğünü hatırlamayabilir. Dolayısıyla bunlar böyle hani lineer olmayan, doğrusal akmayan akışlar.
O yüzden esas mevzuyu hiç unutmamamız lazım. Hep biz ne söylüyoruz? Bunlar bir akış ve biz bu akışlar içerisinde müşterinin ne fayda göreceğini hep ön planda tutmamız lazım.
Tamam, şimdi farkındalığı anlattık. Etkileşimi de anlattık. Bu insanları nasıl dönüştüreceğiz?
Aslında nasıl dönüştüreceğimizden önce dönüşümün ne olduğunu kavramamız lazım.
Tamam, nasıl dönüştüreceğiz? <laughs> Tamam, dönüşüm ne? Onu anlatacağız zaten.
<laughs>
<laughs> Dönüşüm nedir? Nasıl dönüştüreceğiz?
Dönüşüm safhası da şu. Müşterinin senle ilk takas ettiği, parayla değeri takas ettiği safha olarak düşünebilirsin. Ya da daha da geriye alırsan para karşılığında ya da işte ücretsiz bir değer karşılığında kendi bilgisini takas ettiği safhada düşünebilirsin. Mesela bazen bazı işletmeler için mail listesine kaydolmak bir dönüşüm ya da bazı işletmeler için formu doldurmak bir dönüşümdür. O yüzden dönüşüm safhası deyince illa alışveriş aklımıza gelmemesi lazım. Dönüşüm müşterinin senle herhangi bir şeyini takas ettiği safha. Bu özellikle bilgi ve ikinci safhada para olabilir.
Evet, bak bu tabir benim çok hoşuma gitti şimdi. Herhangi bir şeyi takas etmesi çok doğru bir tabir. Genellikle dönüşüm denildiği zaman işte para veya artık o benim müşterim oldu, bir alışveriş yaptık gibi.
Alışveriş akla geliyor.
Yani burada da yine dönüşüm var, dönüşüm var oluyor. Yani her şeyi böyle tekrar edelim. Şey değil yani. Dönüşüm dedi abi, diğerleri aslında dönüşüm değil. Diğerleri başka bir şey gibi değil. Funnel'da ilk girişte bahsettik ya. Bir ana temamız var. Bir de o farkındalığın içinde de kendi funnel'ı var. Etkileşimin içinde de kendi funnel'ı var. Dönüşümün içinde de kendi funnel'ı var.
Evet, aynen öyle.
Ve birer funnel'da yok aslında. Sanki biraz kafa karışıklığı varmış gibi ilk defa bilen bir insan için oğlum onun içinde ayrı bir funnel çıkıyor, bunun içinde ayrı bir funnel çıkıyor. Hayır, çıkmıyor. Ana temel olarak biz farkındalıkta kendimizi, ne yaptığımızı, hangi ürün ya da hizmette potansiyel müşterimizin karşısına çıktığımızı, hangi acılara merhem olduğumuzu anlattığımız kısım. Bunu artık kendi marka vizyonunuz neyse ona göre yapıyor. Etkileşim safhasında ise tamam ben ne olduğumu anlattım. Şimdi artık bir temas kurmam lazım. Bu temas işte etkileşim tarafında ne olabilir? Instagram sayfamıza gir. İşte X konuyla alakalı sana şu bilgileri verdik. Onları tüket. İşte bir restoransın, şu yemeği evde nasıl yapabileceğini işte otur izle. Seninle alakalı bir etkileşimde bulunması lazım. İşte şu konu hakkında kafanda tereddüt varsa bana mesaj at. Bunların hepsi olabilir. Dönüşüm safhasında da yani orası bence çok güzeldi Emre abi. Bunu ya ben senden ilk defa duydum. Farklı farklı şekillerde anlatmamıza rağmen. Dönüşüm safhasında da karşı taraf ile sende olan bir değeri takas et. Bu e-mailini alabilirsin. İlerideki funnel stratejilerin için kullanmak adına. Evet. Telefon numarasını alabilirsin. Bir ürün ya da hizmet gönderebilirsin. Bir demo gönderebilirsin veya bir tester gönderebilirsin. Hani e-ticaretle alakalı bir şeyler yapıyorsan ücretsiz görüşme olabilir.
Evet, ücretsiz görüşme olabilir.
Hepsini yapabilirsin. Ya da ürün de satabilirsin. Bu da dönüşümdür.
Aynen öyle.
Bunların hepsi dönüşümdür. Asıl amaç senin o funnel stratejinde, yani o müşteriyle ilk temas kurduğun andan satış sonrasına giden süreçte aralarda neler var? Kimisinde önce potansiyel müşteri yapar, demo kullandırır, demodan sonra müşteri hizmetleri temas eder. Müşteri hizmetleri ürünü Atıyorum satar, satış ekibi ürünü satar. Sonra işte kime geçer mesela?
Satış sonrası hizmetlere geçelim.
Satış sonrası hizmetlere geçti, desteğe geçti veya müşteri memnuniyet ekibine geçti.
Desteğe geçelim.
Onlar ara ara yokladı gibi. Aslında her bir aşama bir dönüşüm. Her bir aşamanın da kendi içinde farkındalığı ve etkileşimleri var. Çünkü bitmiyor. Hani bir kere ürün sattığın zaman bitiyor mu? Bitmiyor. Daha fazlasını satmamız lazım. Konuyu çok fazla kaçırmamak adına funnel'dan ilerlediğimiz zaman biz, yani o akışın içerisine girdiğimiz zaman zihin açıklığı da devreye giriyor aslında. Çünkü biz balık tutmayı öğrettiğimiz için hani balığı direkt insanlara vermiyoruz burada bu anlattığımız konularda. İşte sonra şunu diyebilirsiniz. Evet ya tamam, ben tekrarlı satış yapmam lazım. O zaman ne yapacağım? Sadakat de devreye girecek. Bu sefer sadakatin bir funnel'ını oluşturmam lazım. Sadakatin farkındalığı ne? Etkileşimi ne? Dönüşümü ne? Ben sadakatten ne bekliyorum? Gibi. Bakın her şeyi uyarlayabiliyoruz. Mesela rastgele bir sektör söyle. Aklına gelen ilk bir sektör söyle.
Dişçiler.
<laughs> Dişçi deyince aklına gelen.
<laughs>
Ha, bir dişçi. Ben işte nasıl bir farkındalık yaratacağım dişçi olarak? İşte spesifik bir konuda uzmanlaştım. Mesela implant tedavisinde uzmanlaştım. İmplantla alakalı insanlar neler anlatıyor? Ben ne anlatmam lazım ondan anlatmadığı? Ya da girdim işte dişçilerin Google yorumlarına. En çok insanlar neden şikayetçi? O şikayetleri öğrendim ve kendim ona göre konumlandırıp bir farkındalık oluşturacak içerikler ürettim gibi.
Evet, ya da genel konsepti bilmek istiyorsam ne yapacağım? Şeyi anlatıyoruz ya, 5 farkındalık seviyesini. Hiçbir şeyin farkında olmayan, problemin farkında olan, çözümün farkında olan, ürünün farkında olan ve her şeyin farkında olan. Ya da bakacağım. Sektörde normalde ben şey isterim. Her şeyin farkında olan müşteri isterim. Ama bu genelde azdır. Hiçbir şeyin farkında olmayan müşteri fazladır. Hiçbir şeyin farkında olmayan müşteriyi nasıl farkındalığını arttırabilirim? Mesela implant yapılması için adamın ne problemi olması lazım? Mesela XX probleminiz var mı? Gibi. Böyle aramalar yapıyorlar mı? Böyle içerikler üretiyorlar mı?
Ya da mesela implant, tam konuya hakim değiliz tabi burada da. İmplant yapılması gerektiğini nasıl karar versin?
Anlarsın.
Anlarsın.
Semptomları diyeyim mesela.
Ha, veya canın acıyor. Şimdi bir de şey var. İmplant gerektiren ve gerektirmeyen durumlar da olabilir. Olmayan durumlarda dişçiye gelmeden bu insan ne yapabilir? Bir diş hekimine gitmeden. Hani bunu söylediğin zaman büyük fayda. Hani problemini çözdün. Belki sonra implantla alakalı bir arzusu olduğunda, bir ihtiyacı olduğunda direkt sana gelecek. Böyle farkındalıklar, işte böyle etkileşimler, böyle dönüşümler yapılması gereken aslında funnel'da.
Evet, bunların tamamında aslında ortak bir payda var.
Her aşamada.
O da şu.
Hı hı.
Sen her aşamada müşteriyi gözetiyorsan, yani mesela müşteri siteye girdi, bir şeyi arıyor, diyelim ki filtreleri kolaylaştırıyor. Ya da işte seninle temas ediyor WhatsApp'tan, ona değer katarak onun gerçek ihtiyacını ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Ya da işte dönüşüm safhası yaptı, kargonu çok iyi yapıyorsun. Tamam mı? Müşteriye iletişim kuruyorsun falan filan. Yani her bir safhada müşteriyi gözetiyorsan Aslında sen iyi bir funnel kurmuş oluyorsun. İyi funnel'ın özelliği ne? Müşteriyi gözetmiş olması. Onun perspektifinden. İşte söylediğimiz gibi onunla empati yapabildiğin, iyi seviyede empati yapabildiğin, kendini onun yerine koyabildiğin funnel iyi funnel oluyor.
Evet, aslında bu hani genellikle dile getirdiğimiz şey para el değiştirmeden değeri. Yani para el değiştirmedenden kastettiğimiz şeyler dostlar. Önce biz değeri veriyoruz. Sonrasında parayı bekliyoruz. Ne yaptık farkındalık safhasında? Bir sürü değeri verdik ve sonrasında bekliyoruz. Etkileşim safhasında da aynı. Dönüşüm safhasında da aynı. Önce değeri verelim ve karşı taraf desin ki bu ücretsiz bir şekilde bana bu değeri sunuyorsa ben ona bir meblağ ödediğimde kim bilir bana ne değeri sunmalı. Bu en kritik nokta bu yani. Funnel'ı neden oluşturuyoruz? Bu yüzden oluşturuyoruz. İnsanlar gelsinler, ilk zamandan satış sonrası sürece kadar mutlu bir yol çizelim. Sonrasında tabii tekrarlı gelirler elde edelim.
Mevzuya böyle baktığımız zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Sen bir diş hekimiysen de alıp bu prensipleri kendi işine uygulayabilirsin. Ne bileyim bir tamirciysen de alıp bu prensipleri kendi işine uygulayabilirsin. Emlakçı olabilirsin, hizmet satıyor olabilirsin, ürün satıyor olabilirsin, danışmanlık yapıyor olabilirsin.
Evet.
Hepsinde ortak prensip oluyor. Zaten amacımız ne? Biz funnel kafasında hep şeyi bahsetmeye çalışıyoruz. Biz değişmeyen ilke ve prensipleri anlatmaya çalışıyoruz. Esas mevzu senin funnel'la müşteriyi nasıl gözeteceğin ve en nihayetinde bu ilkeleri işine uygulayıp gelirlerini nasıl arttıracaksın. Mevzu bu yani.
O zaman burada sonlandıralım dostlar. Funnel'ın o 3 aşamasını ve ne olduğunu sizin genel çerçevede funnel'ı nasıl uygulayabileceğinizi anlattık. Şimdi sizden ricamız, siz funnel'la alakalı, yani bu anlattığımız prensiplerle alakalı neleri merak ediyorsunuz? Ya benim sektörüm şu ama bu sektörde de şöyle bir sorun var, bunu nasıl çözebiliriz gibi sorularınız varsa yorumlar kısmına belirtin. O soruların hacmi çoğaldıkça biz de o konularla alakalı sizlere değer katıcı içerikler üretelim. Kanala abone değilseniz, yani Emre abi de getirdik artık, kanala <laughs> abone olun yani bir zahmet. Bu videoyu beğenip faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşmayı ihmal etmeyin dostlar. O zaman ne diyoruz Emre abi?
Funnel kafasından uzak kalmayın.
Ve unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.